Yani.
Elimizden geleni yapacağız. Hadi sağlam oyna. Bu B B'den korkuyorum beyler.
Ya bir şey olmaz da Okan oyna ya.
Yani Lupat.
Al sana lup. Götüne girsin bu lup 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 lup. Hadi. S C bas.
Bastık.
Oy oy. El düşürmeyi oynayayım mı full?
Hadi Ahmet, seni bekliyoruz. Burada sağlam oyunu çıkartalım.
Kanka oynayacağım işte. Vallahi hiç modumda değilim. Oyna işte.
Hadi hadi. Hazır olsa.
Hazır. Hazır. Öldü Asas.
Vur.
Öldü öldü. Malis at tek atayım şimdi.
Vur.
Ananı sikim nasıl tek yemez ölebilir.
O da ölecek.
Aldım kür, bana oynayacak, bana oynayacak.
Tor geldi kürünü at.
Bir daha bir daha dönder, bir daha dönder.
Caner'im Caner'im hazır Tor.
Hazır at.
Lo, bekle Tor attığım gibi.
At at.
Oyunu izle. Malisi hazır.
Öldü. Malis at. Şş, at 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 at.
Helden sonra. Vur.
Tamam oyna. C P'leri var.
Onlar dönecek. Onların sırası. Evet. Ben, benim Malis'e geçecek, canımı açıyorum Murat.
Benim belt eksim yok. C P'leri var. Sub oyna full. Elini düşürüyorum ben, elini düşürüyorum.
Tor geldi. Atacağım kürümü. Bekle. Tor geldi, bir kürümü attım. Malis attı, kürümü attım.
Tamam elini düşürüyorum. Bana dönecek.
Asa saplı. Saplı. Süper attı bana.
Bana dönecek. Süper atacak. Malis atacak bana.
Bana bastı.
Tora vuruyor.
Süper tor attım kürümü. Attım Okan'ı.
on K lazım.
Devam et. Tor bastım, D B assa. Hazır.
Hazır. Lan C P'miz yok.
Devam et. Kürü sağlam.
Dur. Dur.
Subside ettim. Subside ettim. Subside ettim.
on K at.
Vuramaz. Vuramaz.
on K at.
Subside subside subside.
Tamam.
Vuramaz. Tamam, beni kesmeye çalışacak.
Tamam sıkıntı yok. Bana vuruyor on K.
Kürünü saplı.
on K on K on K.
Saplı bir şey yapamaz.
Tamam sıkıntı yok.
Aldım Okan'ı. Tor bastım. Presi yüklen torlu. Full skill.
Ben elini düşürmeyeceğim onu, düşürmeyeceğim.
Tor attığım gibi. Tor attığım gibi full skill.
Tamam at. Gel.
Yüklen.
Gel R'ye gel.
Devam et. Bırakma full skill.
Baskı oyna. Kür attım.
Bırakma R'deyim. Bırakma R'deyim. Malis kürünü attım.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Malis R'deyim. Devam et. R'deyim. Benim canım çok açıyor ya. Attım kürümü.
Dikkat et.
Devam et.
Kendi sağlam al.
Press level bırakma. Press level R'deyim. Cephen var mı?
Tamam. Var hazır. Hazır var.
Murat. Bekle. Bas cebini vur preste.
Ölmez böyle. Vurmuyordum. Atsa dön. Atsa döndür.
Ölür lan ölür.
Hayır hayır atsa döndür. Pres kesmeyeceğim. Döndür.
Süper attım Malis hazır.
Döndür. Skillim yok sanıyor. At Malis'i. Tek. Araya vurdum.
Vur.
Amına koyayım. Bir daha bir daha bir daha. Skill var.
Bassaydın yemin ediyorum C P bastım öldüydü.
Skill var. Skill var. Skill var. Asasa.
Hazır ol, Tor debe atamazsa.
Hazır.
Tor debeli.
Hazır. Malis at.
Üstüne Malis'e.
Malis at tek atacağım.
Vur.
Öldü. Vur.
Bekle Malis'e.
At. Her atsın sonra.
Helden sonra.
Şimdi. Ölecek ya. Ölecek.
Attım kürünü. Bırakma.
Ölecek. Ananı sikim hayat.
Öldüm. Ben öldüm.
Ölmezsin. Ölmezsin.
Attım Okan'ı. Kürümü attım. Devam et.
Ya ben bilerek Doğukan Piri'yi kesmeyelim dedim.
O benim dediğim yerde vursaydın ölmüştüm resmen.
Piri'yi kesmeyelim dedim.
Nasıl bastı.
Bana süper attı. on K at.
Devam et.
Malis attı.
Sap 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 vuramaz.
Tora vuracak. Tamam saplıysa aldım kürümü. Güzel sap. on K.
Devam et. Attım Okan.
on K boş kesiyor.
Vurma.
Boş kesiyor.
At. Vallahi attım Okan'ı. Okan döndü kanka. Ama yetişmedi Murat.
Neyse bir sıfır tamam. Comeback atarız, rahat ol.
Kalk gel. Prestaşı al üstüne.
Rest taşı mı?
Benim dediğim yerde preste vursam vallahi ölmüştü abi.
Lan biliyorum öleceğini. Asas keselim dedim ya.
Kanka yapma işte öyle yapma.
Bir şey olmaz Doğukan.
Adam D B tordu.
Yabancı değiller.
Yabancı değil de yani kanka.
Vermeyiz V S'yi, rahat ol.
Biraz yani lafımı dinle kanka.
Vermeyiz, rahat ol, sen rahat ol. Adam tek attı bu arada bana. on K atabilirdim bu arada.
Onkan'ı attım yani. Parti vardı döndü.
Boş kesti beni.
Yo Onkan'ı attım. Parti, partide döndü.
Boş öldüm ha.
Lufat.
Attım loop. C P'm var.
C P'nin gelince söyle.
Kimi kesiyoruz onu söyle.
Tamam. Hazır ol. Bekle söyleyeceğim. İki saniye kala söyleyeceğim kanka.
Tamam.
Atak kırması yok.
Vur presi cephe. Bekle. As hazır.
Hazır. Öldü. Öldü, atmalisi tek.
Vur.
Lan biraz erken atsam var ya.
Evet.
Skill ver. Çabuk ama çabuk.
Bekle hazır. Bekle.
Priest'e tor atarsan öldü.
Preste vur. Preste vur. Tor.
At toru gel R'ye. on at bana. Kür at, on at. R'ye gel, ölecek Priest gel.
Kendime attım ben. Kendime attım.
Kestim kestim kestim.
Ben kendimi öyle bir tuttum ki anlatamam kanka ya.
Tamam. Helal sana.
Vallahi var ya kendimi öyle bir tuttum ki Murat.
Helal sana adamsın.
Tek yiyordum az kalsın. İkinci skill vur söylüyordum kanka.
<clears throat> Tora kestik Priest'i zaten.
Evet.
Doğukan hammer var mı üstünde?
At direkt bir tane var vereyim.
Ver onu da bana ver ama. Hadi başla.
Lup atar mısın?
Attım Doğukan. Loop köpeğin olsun.
Cephen gelince söyle.
Tamam geliyor.
Şunu attım. Prese buçuk yüklensene.
Yükleniyorum.
Cephen gelince söyle.
Atak kırma attı.
Buçuk yüklen preste.
<clears throat> C P on.
Cephe basmaya hazır ol. Bekle usta kapıyı.
Otur kalk yapıyor, dur.
Hazır.
Başla.
Preste. Bas cephe vur.
Öldü. yüzde doksan öldü. R'ye gel. R'ye gel. R'ye gel.
Murat R P R yaptın mı? Bu arada Gonako demiş de R P R yaptım.
Yaptım yaptım. Doğukan boş e, fake yemeyelim de doğal V B ile tek atmasın.
Heh. Tamam.
Ben modumda değilim bu arada bak bugün.
Vallahi bana Tormenta'sı iki atar ha.
Tamam, bugün modumda değilim.
Lupat.
Sen kendini tut.
Lupat.
Loop atmam. Atmam hayır.
Mesela attım kürünü.
Hayır atmam loop.
Subsite'e bana Tor'a vuracak.
Bana döndürecek ya da sana.
Subsite'e. Ben kendime bir on attım.
Dikkat et.
Tor'a kür atacağım kendime. Tor geldi kürünü at.
Ben elini düşürüyorum onu.
Tor geldi kürünü at.
Tamam rahat ol. Malis gelecek birimize.
Sap. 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 Sap.
Süper veya Malis geliyor bak.
Sap. Sap. İki kürünü attım iki at. Bekle kürünü attım iki at.
Atma bana kür, atma bana kür. Atma kür, atma.
Attım iki iki at. Saplı. Saplı.
Atma.
Saplı.
Çok iyi sap. Atma. Oğlum sablı mı vurdu o damage'i?
Evet. Saplı vurdu kanka.
Vay amına koyayım. Rahat ol.
Kürünü attım. Cephem var mı? Çok söyle.
Bekle iki saniye. Lak.
Hazır. Lak dedi.
Lak.
Evet. Load at. Load at. Bekle.
Doğukan Asas'a başladığı gibi tamam mı?
Tamam. Lup atarsın.
Attım loop. Kıpırdatma çarı. D C olma. Ha, oyun hala gelmedi. Atma el, atma el.
Attım valla. Mana da bastım.
Bekle geliyor.
Geldi herhalde. Düzeldi.
Dur gelmedi gelmedi dur.
Düzeldi bende.
<clears throat> Dur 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 yok oyun.
Ha, geri gitti.
Dur ben söyleyeceğim.
User left your channel.
Kıpırdatma çarı bekle. Söyleyeceğim ben.
Durum şu an iki bir biz öndeyiz beyler.
Tamam sıfırlak gel. Gel başla, düzeldi biraz. Gel gel.
Tamam.
Gel.
Asad tek atıyoruz hazır.
Bekle bekle, sabını boşa attırayım. Bir dur, sakin ol, dur.
Kürünü sağlam tut.
At malisini tek atayım.
Vur.
At, tek atacağım dönüp. Tek araya vurdum da ay amına koyayım.
Attım kürünü iki at.
Skill'im var yetmiş iki. Priest'e Tor D B. Tor D B.
Bekle.
Atsa ezik skill oynuyorum.
Bekle. Kürünü attım tormente.
Hazır. Priest de hazır.
Sen kürünü at, kürünü at, sapla. Sana atacak.
Priest de hazır. Sen öldün.
Tamam bana bana cephe bas.
Aldım kürünü. Aldım kürünü.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Priest'e at.
Tamam. Hazır press tor.
Hazır.
Lo.
Asası keseceğim. At o toru.
Atamadım. Ice cube attı sana.
Aa o ne lan? Kelimi ye, sen aptal mısın?
Yani sen mal mısın?
Bu beni... Ya C P'mi boşa götürdü ya. <clears throat> Attım attım.
Bu kadar mısın Murat? Ben vallahi oyun kuramıyorum ha, sana söyleyeyim Murat.
Başla. Kanka doğal V B'den dolayı o. Yıkıyor değil mi seni direkt? Doğukan belti boşa takıyorum ben Iron belti. Judy'm yok amına koyayım. Adamda doğal V B var. C P basacak bana. Tor süper yaptı. Tek yiyebilirim.
Öldüm.
Ölmem. on K. on K do.
Dışarıdan tor atıyor bak sikeceğim o.
Tor attı dışarıdan. Neyse oyna oyna. Oyna. Doğukan C P var.
Cephe var mı?
C P var.
Hazır ol.
Kime?
Price'lar. Hazır.
Hazır. Tek yedi. Tek yedi. At D B'yi.
Osman.
Öldü o ölecek. Sen kür at kendine. Ölmedi. Vay amına.
Sana dışarıdan biri bir şey attı ha.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oyna.
Sapla asas.
Asası hazır.
Bekle. Hazır ol.
Hazır.
Tek atmayacağım.
Hazır. Hazır. Hazır.
Sağlam tut şunu.
Hazır. Sab attı dışarıdan.
Vur. Attım şunu.
At kürümü vuracağım. Ya dışarıdan beni dolduran piç kim?
Şu piç, şu lady. Lady piçi yapıyor.
Hangisi? Süper attı. Lady aptal mısın? Oğlum bunların videosunu çeksenize banlatalım amına koyayım. Artık ban sebebi değil mi?
Ban sebebi.
Tamam yayın var abi, banlatırız. Reportlarız amına koyayım. Çok zor değil. Reportlarız ya bunları.
Yani beyler, yani yapmayın bak. Vallahi kendimi tutamıyorum, küfür edesim geliyor. Yapmayın şu. Amına kodumu yani mutlu mu oluyorsunuz şu dışarıdan D B toru atınca?
User joined your channel.
Kanka o, o akşam o farm atıyor ya, onu ben aldım tamam bro, bırakın onu.
Lan bir şey deme.
Yani siz mutlu mu oluyorsunuz amına koyayım şu D B torunu
Kanka bunlar banla, banla,
Sokamayacak oraya.
atınca yani?
banlanacak bir şey demeyin.
Bizim hoşumuza gitmiyor bu yaptığınız hareketler.
Kanka bir şey deme, banlanacaklar. Bir şey deme. Reportlayacağım hepsini. Rahat ol.
<sighs> Hazır Murat.
Hazır. Reportlayacağım zaten Doğukan hepsini. Bırak istediğini yapsın. Söyleme, yapsın ki ban yesin. Doğukan C P var.
Cephe var mı? Biz yaraya yedik amına, öldük amına.
Süper geliyor birimize.
Tor geliyor, tor geliyor, tor geliyor. Attım kürü tormente.
Bana gelebilir Tor. Attım kür.
Kendini kör et.
Süper geliyor bana.
Sapla. Kendini kör et.
Süper geliyor.
Hazır olsa.
Asas hazır. Hazır.
Bekle, benim arası kesecek.
User left your channel.
Hazır olsa gözünü aslı. Bir anda döndüreceğim Murat.
Hazır.
Kendime kür attım.
Süper geliyor. Sana ya da bana. Bana atacak. Attı süperi, Malis'e kesecek.
Saplı. Saplı.
Oğlum sab nasıl sablı?
Attım Okan'ı. Okan gitmiyor. Durma.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, ölmeyeceğim. On kat. İsim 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 aslı çevir birden tek atayım.
Bekle. Hazır.
Hazır.
Kürüm attım. Öleceğim yoksa.
Aldım ki. Ölme ölme ölme. Aslı çevir. Minordayım.
Hazır Asas Tor.
Hazır. At toru keseyim. At toru keseyim.
Lo.
Öldü. yüzde doksan dokuz öldü. Amına koy. O e önden eskrim vurdum, eskrim.
Resmini düşürdüm. Gördün mü? Hiç beklemiyordu.
Eskrimi vurdum. Sen toru atınca canını yüzde seksene indirmiştim zaten.
Hı hı. Güzel yaptın.
Orada bir taktik yaptık ama.
Ben orada bilerek döndürmedim Murat, yoksa ben ölecektim kanka ilk yerde.
Fark ettim. Oğlum sen sablı dedin, adam bana tek attı amına koyayım.
Ben çıktım topat. Kanka sabah bir saniye geç attım ya. İlk skill'den sonra attım sağ tarafını.
Söyle onları kanka. Söyle, ona göre pozisyon alayım.
P S full skill yüklen kanka.
İşte. Full oynuyorum ya, Malis atsana.
Evet evet full skill yüklen. Bırakma. Full skill'den Tor. Lo. Ready.
yetmiş beşe harcamıyorum, bekle.
Malis'i.
Malis var mı?
Malis'i şu an.
Tamam, yarı canını indireceğim. Kür at bana, bana kür at. Durdurma beni.
Bekle bir dev atayım. Yok kendim on attım. Sen kendine devam et.
Tamam aldım kür. Doğukan C P geliyor birimize.
Devam et.
Öyle görünüyor.
Mesela kürüm attım. Öleceğim.
Lan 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 öleceğim, minordayım.
Minör. Devam et.
Doğukan tor at, Priest öldü.
Sapla.
Tor at, tor at, beni dinle.
Hayır. Bekle.
Dinle dinle dinle, tor at.
Şimdi.
Tor at. At.
De.
D B at atsa. Gel R'ye Priest ölecek. Gel R'ye Priest'e. Bırakma R'yi, bırakma R'yi.
Redim. Redim. Redim.
Lan ananı sikim hayat.
Döndürecek. Döndürecek.
Asasa C P var. İkinci tur, ikinci tur, ikinci tur.
Hazır.
Hazır.
Şunu sana tut. Süper tor.
Hazır.
Vura vur tek yedi.
Skill yok, bekle, tek atacağım. Şimdi tek. Nasıl lan skill sek? Vay amına koyayım.
Üstüne Malis'i. Kürünü atarsın. Kürünü at.
Nasıl lan oğlum skill sekti lan. De adam süper torlu ölmedi amına koyayım.
Sapla sas. Kendimi kür attım Torment'e.
Aldım kür.
Sap. Sap. Bir daha sap.
Asasa C P'siz keseriz bak Doğukan.
Sap. Hayır hayır hayır.
Tor D B'yi keseriz.
Prese bu skill torlu. Bırakma. Defans ağırlıklı oynuyorum Murat. Pres maç sıraya geliyor.
Tamam.
Tor geldi.
Sabattı dışarıdan biri.
Ben pres benim. Kürümü attım. Bekle.
Aldım kendime kür.
Ben de kendime attım. Pres maç sıraya atacağım.
Full sana mı yükleniyor?
Malis pres.
C P'leri geldi.
Cephen gelince söyle.
C P'leri geldi onların. Dikkat et.
Kürümü attım. Sapla sas.
Attım kür. Bir loop atacağım, ölebilirim bak. Dikkat et.
Ölmezsin.
Süper attı, öleceğim.
Attım kürünü.
yetmiş beş. on K Torat. Priest ölsün.
Attım Okan'ı. Hazır.
Torat.
Torlu. Atamadım.
At gel R'ye gel. Atamadın mı?
Atamadım. Bekle.
At Tor'u asas ölsün.
Hazır ol. Hayır. Subside beklerse süper süper tora bekle.
Hazır.
Bir subside ettim önce bekle.
Hazır. C P bastım hazır. Bana dönüyor hazır.
Hazır.
Kör edeceğim.
D B'li. Torment'e vurursun tek gel.
Kör. At Tor'u tek atayım.
Torment'e tek gel. Tor süper bekle.
Vurmayacağım. Hele atsın, hele atsın.
Şimdi.
Tek. Nasıl ya?
Süper şu an. Hala kür geldi.
Ölmez, ölmez, ölmez. Skill bitti. Dışarıdan dolduruyor bak. Şu var ya Holy Monete.
Dollu atıyor. Dollu dollu.